Türkiye'nin en doğusunda yer alan serhat kentlerimizden biridir Kars. Tarih boyunca birçok farklı uygarlığa ev sahipliği yapan Kars'ın Türkler ve Türkçe ile tanışması da milattan önceki ilk yıllara kadar uzanır. Kars adının Kafkasya'dan Kars'a gelen Türk boyu Karsaklardan geldiği tarihi olarak kesinlik kazanmakta ve Kars ilimizde bugün en eski Türkçe isimli il olmanın haklı gurur ve kıvancını duymaktadır. Tarihi geçmişinin Cilalı Taş devrine kadar indiği Kars ve yöresinde Hititler, Huriler, Urartular, Kimmerler, İskitler, Persler, Sasaniler ve Bizanslılar yaşamıştır. Selçuklu Sultanı Alparslan'ın bin altmış dört yılında şehir ve civarını fethetmesiyle de Türk kavimlerine Anadolu'nun yolu açılmıştır. bin beş yüz on dört yılında Yavuz Sultan Selim'in fethinden sonra da Kars, Osmanlılar için her zaman çok önemli bir sınır şehri olmuştur. Hatta bin sekiz yüz seksen beşte Ruslarla yapılan savaşta gösterdiği kahramanlıktan dolayı Gazi unvanı alan kent, daha sonra bin sekiz yüz seksen yedi bin sekiz yüz seksen sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda işgal edilmiş ve bin dokuz yüz on sekiz yılına kadar da bu acıyı yaşamak zorunda kalmıştır. Rusların çekilmesinden sonra yöreye egemen olmak isteyen Ermenilerin de zulmüne uğrayan Kars halkı bu kıyımda yaşlı, çocuk ve kadın da olmak üzere kırk binin üzerinde can vermiştir, kayıp vermiştir, şehit vermiştir. Tüm bu acılardan sonra bin dokuz yüz yirmi yılında şehre giren Kazım Karabekir komutasındaki Türk ordusu tarafından bağımsızlığına kavuşturulan Kars, bu zaferden üç yıl sonra da şimdi kıvançla yetmiş beşinci onur yılını kutladığımız Cumhuriyet'le tanışmış ve bugünlere huzur içinde gelmiştir. dokuz bin dört yüz kırk iki kilometre karelik yüzölçüme sahip Kars'ta il merkezinin deniz seviyesinden yüksekliği bin yedi yüz elli metreyi bulur. Erzurum, Ağrı, Iğdır, Ardahan ve Ermenistan komşularıdır Kars'ın. İl topraklarının büyük kısmının bozkırlarla kaplı olduğu yörede iki bin sekiz yüz metreye ulaşan yüksekliklerde geniş ormanlık alanlar da bulunur. Keldağ, Hacı Halil, Alagöz, Aladağ ve Allahu Ekber dağlarının bulunduğu Kars'ın en önemli akarsuyunu Ermenistan sınırında Arpaçay'la birleşen Kars Çayı oluşturur. Ülke çapında en fazla iç göç veren illerin başında gelen Kars ve yöresinde nüfusun ortalama olarak yalnızca üçte biri kentlerde yaşarken geriye kalan üçte ikisi de köylerde yaşar.
Kars'ta ekonomi de yine bütün yöre illerinde olduğu gibi hayvancılık ve tarıma dayanır. Tabii nüfusun büyük bölümünün kırlarda yaşamasının da bunda payı vardır. Son yıllarda ticaretinde büyük önem kazandığı Kars'ta bu alandaki ağırlığı da küçük esnaf ve tüccar oluşturur. Bu arada dünyaca ünlü Kars balının da yörede elde edildiğini ve Kars'ın o meşhur tekerlek kaşar peynirlerini unutmamak gerekir. Kars'ta bugün bulunan işletmelerden bazıları da Kars Şeker Fabrikası, Kars Çimento Fabrikası, Et ve Tavuk Kombinaları, Sarıkamış Ayakkabı Fabrikası ve Kaşar Peynir Fabrikası'dır. Kars'ta bugün tam anlamıyla atıl durumda bulunan büyük bir tarih turizmi potansiyeli vardır. Hele bunlar içindeki Ani harabeleri başlı başına bir büyük zenginliktir. Arpaçay ilçesindeki vadide bulunan bu kent kalıntısı özellikle Orta Çağ'da kale kent olarak önem kazanmıştır. Tarihte önce Kamsarakan, daha sonra da Bagratlı sülalesinin elinde bulunan kent, kültür ve ticaret merkezi olarak çok gelişmiştir. bin kırk dört yılında Bizans egemenliğine giren kent, bin altmış dört yılında da Alparslan tarafından kuşatılmıştır. İlerleyen yıllarda Gürcü ve Moğolların istilasına uğrayan kent, bin üç yüz on dokuz depreminden sonra önemini kaybetse de tarihteki yerini almıştır. İlk olarak bin sekiz yüz doksan iki ve doksan üç yıllarında kazılar yapılan Ani Harabeler kentinde daha sonra yapılan araştırmalarda da yöre tarihinin Bakır Çağı'na dek indiği anlaşılmıştır ve bu kazılarda ayrıca Selçuklu hamamları da ortaya çıkarılmıştır. Süryani, İran, Arap ve Türk etkilerini yansıtması bakımından önemli olan Ani yapılarından özellikle kubbeli bazilika ile kapalı Yunan haçı planının bir arada kullanıldığı Büyük Katedral, Bagratlı mimarlığının en ilginç örneklerindendir. Yine Kars Kalesi, Kars Müzesi, Evliya Camii, Yusuf Paşa Camii, Fethiye Camii, Taşköprü, İlbeyoğlu Hamamı, Mazlum Ağa Hamamı, Havariler Kilisesi, Beylerbeyi Sarayı, Gazi Ahmet Muhtar Paşa Karargahı ve Abdüllatif Paşa Konağı da Kars'ın tarihi zenginliklerinden ilk akla gelenlerdir. Ayrıca Sarıkamış'taki Katerina Köşkü ve Kayak Merkezi de Kars'ın diğer zenginlik ve güzelliklerindendir.
Kars'ın nüfusu geçici sayım sonuçlarına göre seksen bine yaklaşırken bu sayı tüm il nüfusu için üç yüz elli bine ulaşır. Kafkas Üniversitesi'nde yüksek öğrenim gören öğrencilerin sayısı da her geçen gün artmaktadır. Kars, devlet karayoluyla birlikte şehri ülkenin diğer merkezlerine ulaştıran demir yolunun da üzerindedir. İldeki diğer merkezler arasındaki ulaşım da iyi denebilecek koşullarda sağlanır. Yine pist uzunluğu üç bin beş yüz metre olan havaalanının bin dokuz yüz doksan üç yılında uluslararası statüye kavuşması da Kars'a büyük kolaylıklar getirmiş ve son dönemde özel havayolu şirketleri de Kars'a gidip gelmeye başlamışlardır. Türkiye'nin en doğusundaki illerimizden biri olan Kars, Cumhuriyetimizin daha nice yetmiş beşinci yıllarında bayrağımızın gururla dalgalandığı bir diyar olarak yaşamaya devam edecektir.